Canlar, aşure deyince, Muharrem ayı deyince aklımıza Kerbela gelir. Kerbela gelince aklımıza bütün mazlumların katliama uğradığı anılar gelir. Her insanın hangi amaçla olursa olsun, hangi şekilde olursa olsun, hiçbir canın, mazlumun zalime karşı ezilmesine fırsat vermeyelim. Hep mazlumlar eziliyor, zalimler yürüyor. Kerbela'dan bugüne kadar nerede bir can, hangi ülkenin neresinde olursa olsun, nerede insana kıyılırsa, nerede bir cana kıyılırsa, nerede bir can yanarsa orası hep Kerbela'dır. Haydar-ı Kerrar, Şah-ı Merdan Ali'nin oğlu İmam Hüseyin orada 72 şahitle şühedaysa şehit oldu. Bugüne kadar hep anıldı. Sizler de bugün burada onların anısına verilen aşureleri paylaşmak için geldiniz. Hepinizin lokması kabul olsun. Yaptığınız ibadetler, tuttuğunuz oruçlar hak katına yazılsın. Hak hepinizin sağlıklı günlerde yaşamasını nasip eylesin. Destur canlar. Ya Hak, huzuruna geldik, darına durduk. Halinle halleştik. Özümüzü öze bağladık, özümüzü Hakk'a bağladık. Ya Hak, senin huzurunda aşure lokmalarımızı paylaşmak için bir can olduk. Cemal cemaleyiz, can canayız, gönül gönüleyiz. Can olduk, gönül olduk, bir olduk, lokmaları paylaşıp gülbekler söyleyip niyazlar ediyoruz. Ya Hak, sen niyazlarımızı, gülbeklerimizi kabul eyleyesin. Hak aşkına, Hızır aşkına, cümle canlar aşkına verilen bu lokmalar bir olmanın, ir olmanın, dir olmanın, özgürlüğün, barışın, hoşgörünün lokması olsun. Erenler sofrası olsun, pir lokması olsun. Eline, beline, diline, aşına, işine, eşine sahip olan cümle canların sevgi ve gönül lokması olsun. Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin. Yiyene, yedirene, pişirene, taşırana, hazırlayıp sunana ve burada bulunan cümle canlara Hak dilde dileklerini, gönülde muratlarını versin. Hak hiç kimseye ağır, acı, gam, keder göstermesin. Destimiz deman, nutkumuz hak olsun. Hak cümlemizi birlikten, dirlikten, barıştan, kardeşlikten ve insan sevgisinden ayırmasın. Verilen bu aşureler azı çoğu etmenin, çoktan var etmenin, bütün insanların bir olmanın, ir olmanın, barışın, kardeşliğin aşuresi olsun. Hak lokmalarınızı kabul eylesin. Duaları bizden, kabulü haktan, nefes hünkârdan olsun. Gerçeği hü ya Hak.